İçerisinde bulunduğumuz bu yapı birimi Muradiye Külliyesi'nin bir parçası arkadaşlar. Günümüzde de restoran olarak kullanılıyor ama o dönemde imarethane. Yani imarethane ne demek? Aşevi demek. Yani ikinci Murat döneminde yapılmış olan bu külliye Bursa'nın bir simgesi hakikaten. Ee, bir de Bursa'ya şöyle dikkatli bir şekilde gezinin sonunda baktığınız zaman her bir sultan ayrı bir tepesine, ayrı bir noktasına bir külliye yapmış. İkinci Murat buraya yaptırmış. Birinci Murat Çekirge'ye yaptırmış mesela. Yıldırım Beyazıt Han Yıldırım Külliyesi'ni yaptırmış, ekstradan Ulu Camii'yi yaptırmış değil mi? Çelebi Mehmet Yeşil Külliyesi'ni yaptırmış mesela. Orhan Gazi, Orhan Gazi Külliyesi'ni ve Emirhan'ını yaptırmış. Sarayı yaptırmış mesela. Dolayısıyla bu saymış olduğum padişahların hepsi gerçekten Bursa'yı ayrı bir süslemiş. Burası da ikinci Murat Han'ın yaptırmış olduğu külliyenin arkadaşlar imaret, imarethane bölümü. Ve özellikle şurayı açık bulabilseydik, hani açık olsaydı içeride arkadaşlar yaklaşık beş yüz altı yüz yıllık çömlek depolar görecektiniz. Yani erzak depoları görecektiniz, öyle söyleyeyim size. Ama bu e, Darüzziyafe'nin, yani daha doğrusu bu imarethanenin içerisindeki şu oturduğunuz alan var ya, çok daha özel. Neden? Çünkü arkadaşlar burası ayrı bir alan gördüğünüz gibi. Çok da güzel bir ışıklandırma var, doğru mu? Ve şurada da bir çeşme var. Bakın görüyorsunuz. Bu çeşme ikinci Murat döneminden kalma bir çeşme arkadaşlar. Bir zamanlar böyle şarıl şarıl aktığını düşünün. ikinci Murat arkadaşlar kendisi Bursa'da olduğu zamanlarda, Bursa'da olduğu zamanlarda diyorum. Neden? Çünkü başkent o zaman neresi? Mı? Bursa mı? Edirne. Edirne hatırlayın birinci Murat döneminde alındı ve başkent oraya taşındı değil mi? Ama padişahların hiçbiri Bursa'yı bırakmadılar. Hiçbir zaman bırakmadılar. Değil mi? Çünkü kuruluş başkenti burası. Kendisi Bursa'da olduğu zamanlarda kurmaylarıyla birlikte şu oturmuş olduğunuz alanda sohbet eder, önemli devlet meselelerini görüşür. Dışarıda ses gitmesin diye bu su sürekli açık tutulurmuş. Muazzam değil mi? Bakın bu benzerini, bunun bir benzerini nerede göreceğiz biliyor musunuz? Yeşil Cami'nin içerisinde göreceğiz. Yeşil Cami'nin içerisinde de çok güzel bir arkadaşlar çeşme göreceksiniz. Gayet muazzam fıskiye, fıskiye şeklinde. Ee, tıpkı oradaki mantık gibi buradaki mantık da aynı. Yani padişah burada oturuyor kurmaylarla birlikte, aynı zamanda yemek yiyor değil mi? Önemli devlet meseleleri görüşülüyor. Ses bu taraftan dışarı çıkmasın diye de bu çeşme sürekli açık tutuluyor. Bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama pencere yok. Değil mi? Niye yok biliyor musunuz? Bakın çok muazzam bir Edebi bir estetik dikkat bence. Bir adap, edep diyelim. Neden? Çünkü imarethaneler biliyorsunuz ihtiyaç sahibi insanların yemek aldıkları yerler. Yani Osmanlı dönemindeki imarethanelerden her gün binlerce kişiye yemek çıkartılıyor. Bugün İstanbul'da mesela aktif olan bir vakıf söyler misiniz Osmanlı'dan kalma? Mesela imarethane şeklinde Eyüp'teki Mihrimah, Mihra, Mihrimah Şah, Mihrimah Şah, Mihrişah Sultan'ın yani üçüncü Selim'in annesi biliyorsunuz. Vakfiyesi hala devam ediyor ve günde yaklaşık üç bin kişiye yemek çıkıyor. Bugün hala çıkıyor. Şimdi o dönemde de arkadaşlar yani ikinci Murat'ın yaptırmış olduğu bu külliyede dahil olmak üzere genelde imarethanelerin dışarısında kesinlikle pencere yok. Neden? İhtiyaç sahibi bir insan rahatça, utanmadan, sıkılmadan, çekinmeden yemeğini alsın, yesin ya da götürsün. Yani dışarıdan kimse onu izlemesin. Yani düşünsenize ihtiyaç sahibi bir insan, yani biraz kırılabilirsiniz, incinebilirsiniz. Acaba birisi beni izliyor mu diye. Dışarıdan birisi bakıyor mu diye. İşte bunu engellemek adına arkadaşlar Osmanlı ne yapmış? Bu görmüş olduğunuz imarethanelerine asla ve asla pencere koymamış arkadaşlar.
Havalandırma nasıl olmuş hocam biraz?
He?
Malum yazın. Havalandırma nasıl olmuş? Havalandırma.
Havalandırma, bakın burada bir havalandırma var. Aynen öyle. Tabii içeride var ve aynı zamanda sol tarafta var. Sol tarafta var. Aynen. Evet arkadaşlar, fotoğraf, fotoğraf sonrası Muradiye Külliyesi'nin içerisine gidiyoruz. Hem cami hem türbeleri inceleyeceğiz. Tamam. Buyurun.